Son seçimde Millet İttifakı'nın C H P'li adayı Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen H D P'nin bu kez sandığa kendi içinden bir isimle gideceği konuşuluyor. Gazeteci Barış Yarkadaş'ın T V yüzde izleyicilerle paylaştığı iddia şu şekilde. H D P'nin İstanbul'da bir aday çıkaracağı, bu adayın da Sırrı Süreyya Önder olacağı konuşuluyor. Önümüzdeki günlerde H D P ve Yeşil Sol Parti kurultay yapacak. H D P kurumsal varlığını koruyacaklar ama pasif hale getirecekler. Yeşil Sol Parti'nin önümüzdeki kurultayda ismi Halkın Eşitlik Partisi olarak değiştirilecek. Parlamento seçimlerine Yeşil Sol adıyla giren H D P, Cumhurbaşkanlığı seçiminde de A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan karşısında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı almıştı. Bu çağrı partinin güçlü olduğu illerde büyük oranda destek bulurken, Kılıçdaroğlu ile milliyetçi söylemleriyle öne çıkan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ arasında imzalanan ve detayları seçimden sonra ortaya çıkan protokolün detayları tabanda rahatsızlık yaratmıştı. Özdağ, C H P liderinden seçilmesi durumunda kendilerine üç bakanlık ve MİT müsteşarlığı verilmesi sözü aldığını söylemişti.